Nihat'ın pası. Şut uzaktan. Alican. Samet tek top çok iyi. Yeniden Alican'da. Alican açı bulamadı, döndü dışarıya. Şut son anda. Emir. Alican. Çekti sağına Alican, bir çalım. Alican geliyor. Alican gol pozisyonu yarattı kendini. Alican direkte patladı top. Şut, top direkten dönüyor. Alican açtı ortayı, kafa vuruşu. Uğur. Can çevirdi. Müdahale geldi Emir. Emir. Emir baktı kaleye. Emir son anda Selçuk. Samet'in pası. Arka direğe doğru Taha vurdu kafayı. Top aktaramadı pasını. Erhan aldı. Onur uzak mesafe. Onur vurdu. Selçuk dönen top, bir şut da Erhan. Uzun top. Taha harika bir pas Alican'a. Alican attı fake. Alican bıraktı Taha'ya. Taha attı golü. Alican. Alican oynadı Samet'le. Samet önünü açtı Samet. Samet vurdu. Boşta kaldı. İlk yarıda tek kale oynadı. Alican aldı topu. Alican vurdu. İkinci yarıda golle başladı İpek. Erhan. Erhan. Taha. Erhan da top. Erhan tam köşeye. Soluna çekti Emirhan. Döndü geriye Samet. Samet yeniden Emir. Emir çizgide Onur. Çevirdi. Top ağlarda. 5-0. Ufuk. Top. Emre Hüseyin karşı karşıya Hüseyin. Alican'ın pası. Onur. Onur harika bir ara pası. Alican bastı topa içeriye Taha. Alican. Alican'ın pası. Taha Onur'la Taha. Top oyunda Onur karşı karşıya Onur. Alican. Alican harika fake Alican'dan, Alican'ın pası. Onur yeniden Alican'a bıraktı Taha'ya. Taha.
Boşta kaldı. Yener bıraktı. Gol pozisyonu. Kontrol. Oyun alanında top. Biraz doğru değil. Uğur bir çalım. Uğur geliyor. Uğur'un pası. Yeniden Uğur'da. Uğur vurdu. Yine Selçuk. Şut top ağlarda. Mustafa'nın golü.